Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız e, olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdi bu anlatacağımız işlem erkeklerin meni ile kızları tavlamak için yaptığı bir işlemdir. Kızların bu büyüyü bozdurması için bu hazırladığımız vefk nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini evinizin etrafına toprağa savurunuz. Bunun ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Bana ulaşmak isterseniz de WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.